Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız ve özellikle seanslarda velilerimizin öğrencilerimizle alakalı yaptığı en büyük şikayetlerden birini konu olarak ele aldık. Konumuz uykusuzluk. Öğrencilerdeki uyku dengesizlikleri. Şimdi bunun için öncelikle şunu tanımlamak lazım. Normal uyku nedir ve bir insana faydası nedir? Normal uyku arkadaşlar, uyuyup uyandıktan sonra eğer sizden fiziksel ve ruhsal olarak mutlu bir şekilde uyanıyorsanız, güne enerjik başlıyorsanız ve gün içerisinde de yorgunluğu çok daha az hissediyorsanız sizler normal uykunuzu almışsınızdır. Peki anormal uyku nedir? Veya da uyku bozukluğu nedir? Tıptaki ifadesi insomniyadır. Sizde bir insomnia bozukluğu olabilir mi? Buna bakmamız için arkadaşlar birkaç tanımın özellikle üzerine durmamız lazım. Çocuklar, eğer uykunuz birkaç gündür bozulduysa siz de akut bir uykusuzluk yaşıyor olabilirsiniz. Ama yok, birkaç günün dışında, yani üç günden fazla, bir haftadan fazla üç aya kadar devam ettiyse arkadaşlar, bir haftayla üç ay arasında da ben iki aydır uykusuzluk yaşıyorum diyorsanız subakut dediğimiz insomniayı yaşıyor olabilirsiniz. Ama bazı bireylerde ise hayır ben aylardır, yıllardır uykusuzluk yaşıyorum diyorlarsa biz biliyoruz ki bunlarda insomnia bozukluğu vardır. Yani uykusuzluk. Peki uykusuzluğu e, yaşamamak için neler yapmamız lazım? Arkadaşlar genel e, gelenlere öncelikle tavsiyemiz uyku hijyeninden geçiyor. Uyku hijyeni için uyumadan önce öncelikle de odanızın temizliği, odanızın havalandırılmış olması, ışığın biraz daha loş olması, etrafta sesin az olması ya da hiç olmaması, ses çıkartan bir saatin dahi odada olmaması, elektronik aletlerden uzak durmanız, rahat pijamalar giymiş olmanız, hemen öncesinde bir kahve veya bir çay içmemiş olmanız, dop dolu bir mideyle yatmamın, yatmamış olmanızı tavsiye ediyoruz. Çocuklar, bunlara uyduğunuz takdirde uykunuzda biraz daha bu düzensizliklerin azalacağını düşünüyoruz. Ama bazı veliler şunu söylüyor. Hocam biz ışıkları kapatmamıza rağmen çocuğumuzun odasında hala ışığın yandığını, derste çalışmadığını, eline te- telefonu aldığını ve saatlerce telefonla uğraştığını görüyoruz. Üçten önce de uyumuyor. Sabah yedide de uykulu uykulu kalkıp okula gidiyor. Bazı öğretmenlerden de şunu duyuyoruz. İlk saatlerde bazı çocuklar kafalarını sıraya koyup koyuyorlar ve uyuyorlar. Arkadaşlar işte bu uyku düzensizliğidir. Sizler gece üçte yatıyor, sabahın yedisinde kalkıp okula gidiyor ve okulda da ilk saatlerde de uykulu bir şekilde kalıyorsanız veya sıralarda uyuyorsanız sizde uyku düzensizliği vardır. Bunu Bir an önce halletmeniz gerekiyor. Özellikle uyku hijyeni diye tavsiye ettiğim oda sıcaklığı, odadaki kokunun temiz olması, pijamalarınızın rahat olması, yatmadan önce saçınızı taramanız, yüzünüzdeki eğer bir makyajınız varsa bu makyajın temizlenmesi, yüzünüzü yıkamanız. Arkadaşlar az biraz böyle boş bir mideyle uyumuş olmanızı tavsiye ediyoruz. Bunları mutlaka uyku düzensizliğinizi düzenlerken e, uygulamanızı istiyoruz. Peki uyku düzensizliğinizi eğer halledemezseniz hayatınızda ne olur? Eğer siz bir sınav öğrencisiyseniz, L G S veya Y K S'ye hazırlanıyorsanız arkadaşlar, uyku düzensizliği hafıza bozukluğuna sebep olur. Öğrenme güçlüğünüzü artırır, sinirliliğinizi çok fazla artırır. Bunlar ise sizin şu an en azından sınav döneminde hafızanızı kuvvetli tutmanız, öğrenme gücünüzün artması, bunlar sizin banko elinizdeki imkanlarınız olacakken uykusuzluk bunların hepsini yer. Öğrenme gücünüzü zayıflattığınız takdirde konuları anlayamıyorum ki ders çalışayım dersiniz. Ve biz burada bir bakarız uykusu nasıl bu çocuğun diye, uykusu bozuktur. Sonra yeme içmesine bakarız, onlarda dengesizlik vardır. Bugün çoğu başarısız dediğimiz öğrencide bu iki bozukluğu arkadaşlar beraberinde görüyoruz. Yeme bozuklukları vardır ya da uyku bozukluğu vardır. Düzensiz yiyordur, yeme saatleri düzenli değildir ya da düzenli uyumuyordur. Arkadaşlar burada ebeveynlere de şu iş düşüyor. Ne olursa olsun saatler belli bir saatte ışıklar sönmeli. Odasının ışığının açık olmasına izin verilmemeli. Elinde cep telefonuyla uğraşıyorsa orada net bir tavır sergileyip kusura bakma şu an bu elektronik aletten uzak durmalısın deyip ebeveynler tarafından o cep telefonu veya da elindeki herhangi bir aygıt varsa bilgisayar, laptop gibi, tablet gibi onlar mutlaka alınmalı ve odanın loş bir şekilde, ışıksız bir şekilde kalması sağlanmalı. Temiz bir havalandırılmış oda, nevresimleri yıkanmış bir yatak, e, yumuşak pijamalar arkadaşlar sizin uykunuzu getirir. Bu neden mi önemli? Biraz önce de söylediğim gibi hafızanızın daha da kuvvetli olması için, öğrenme gücünüzü arttırmanız için, gireceğiniz sınavlarda başarılı olmanız için önce buralarda düzene, düzenli olmanız lazım. Arkadaşlar eğer buralardaki düzeninizi oturtabilirseniz rakiplerinize çok ciddi fark atarsınız. Çünkü şu an birçok danışanımda görmüş olduğum şey uyku problemi yaşıyorum, yeme problemi yaşıyorum, istediğim gibi düzenli olarak beslenemiyorum ve bu da benim başarımı etkiliyor. Masa başına oturduğum zaman da kendimi yorgun ve bitkin hissettiğim için ders çalışamıyorum diyorlar. İşte bu iki düzensizliği her kim ki düzenli bir şekilde gerçekten halleder, onlar rakiplerini eler. Siz L G S'de başarılı olmak istiyorsanız arkadaşlar öncelikle bu fiziksel özelliklerinizi kendinize uyarlamanız lazım. Yeme içmenizi düzenlemeniz lazım ve uyku probleminizi arkadaşlar bu bahsettiğim e, uyku hijyeni diye ifade ettiğimiz Bazı şartları yerine getirmeniz lazım. Bunları yerine getirmenize rağmen, ebeveynleriniz de net bir tavır koymasına rağmen eğer sizde hala uykusuzluk varsa işte o zaman bir uzmandan yardım alın. Çünkü uykusuz öğrencilerin biz çok başarılı olduklarına maalesef şahit olamadık. Hayatınızın hangi döneminde başarılı olmak istiyorsanız arkadaşlar hayatınızda mutlaka düzen koymak zorundasınız. Dünyanın zirvesinde yer alan her türlü insana bakın. Onların uykuları düzenlidir çocuklar. Çok uyumuyorlardır belki ama düzenli uyuyorlardır. Çok yemiyorlardır ama düzenli yiyorlardır. Ve başarı bu sefer daha çok bazı şeylere odaklanmalarını sağlar. O odaklanma da başarıyı getirir. L G S ve Y K S öğrencilerindeki sevgili arkadaşlar, başarılı olmak istiyorsanız uykunuzdaki problemi, yeme içmenizdeki problemleri öncelikle halledin ki daha başarılı, daha aktif olun ve bu süreci daha mutlu geçirebilin. Şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.